Of, of Baran, of! Ya ağam vallahi kızını kaçırdığını bir duyarsa ne seni hayatta bırakır, anda ne de beni bu konakta ha.
Az kardeşine sahip çıkaydın. Şimdi burada öyle ahlayıp oflamana hiç gerek kalmazdı Möhteber ablacığım.
Asiye! Ha bir de seninle uğraşmayayım ha.
Allah Allah! Ya sen yat kalk dua et de senin o kara koyun kılıklı kardeşin benim güzel kızımın saçının teline zarar vermemiş olsun. Yoksa vallahi Allah yarattı demem. Ha böyle ikinizi üst üste koyar da kevgire çeviririm ha.
Asiye! Apır sapır konuşma. Bak kisme kismeye zorlan hiçbir şey yapamaz ha. Ha eğer bir şey de yapacaksa kızının göynüyle olur o. İşte o kadar.
Sen benim kızıma ne demeye getiriyorsun ha?
Ne demeye getiriyorum? Senin kızın oynak oynak.
Möhteber abla, bak ha benim sabrımı zorlama.
He.
Karılar! Ya sabah sabah ne bağırıyorsunuz ya? Ayıp ya. Görücüler gelecek millete rezil mi olalım?
Görücüler gelip de ne göreceksek ne artık.
Vallahi beni görmeyecekleri kesin müteber. Gene Şirin'e gelirlermiş. Hayır yani şu kız da bir an evvel kocaya gitse de artık gelip biraz da beni görseler ya.
Merak etme, Şirin gitti.
Nereye gitti?
Ya <laughs> aman Türkmen ablacığım nereye gidecek? Ya dolanlar geldiğinde ha benim o güzel kızım ortalıklarda dolanmasın diye Dilan'la beraber ha bunların evine gitti.
Ha öyle.
Öyle.
Türkmen abla, ben şimdi diyorum ki yani dolarlar hazır gelmişken acaba Şirin diye seni mi kakalasak? Hani hazır Şirin ne yokken diyor.
Ay hay. Ne kadar komik yani ha. Ayıp yani kakalamak filan derken.
Selamun aleyküm gaciler.
He.
Anam kız saat bu saat oldu hala sofrası değil mi?
Kız ortada gelin yok ki zorba hazır olsun. Hakikat o Nazgul nerede müteber?
Nazgül mıstığı yıkıyor.
Evet ama ben 2 dakikada hazırlarım sofrayı.
Nereye kız? Gel buraya sen Allah Allah. Biz hazırlarız şimdi zorfayı haydi.
Allah Allah, o niyeymiş o?
Kız niye olacak? Karı misafir evde misafire mi iş buyurak? Ayıp.
Aa, kız Gülistan artık misafirliği mi kaldı ki ne? O da artık konağın bir kadın kişisi sayılır.
Evet doğru. Ben de bu konağın artık bir karısıyım.
Doğru dedin Möhteber ablacığım. Kız Gülistan, sen hani babamla bu konağın düzeni hakkında konuşacaktın. Ne oldu ha o iş?
He, yani sen şimdi sözde bu bin yıllık düzene böyle bir karşı neyin duracaktın ya. O düzen nasıl olacaktı ki ne?
Evet bu doğru ama ortada henüz bir şey yok. Ama yakındır ben göstereceğim size yeni düzeni.
Ha, değilsin.
He öyle değil ya. Boş boş konuşuyorsunuz burada ha. Vallahi bak benim midem sırtıma yapıştı acımdan ha. Hadi kalkın da kahvaltıyı hazırlayak bir zahmet.
Ay biz yedik, Allah arttırsın. Sofrayı da anda Kur'an kaldırsın.
Abla sen ne dersin be ya? Ne yapayım ben mi kaldırayım şimdi?
He?
Herhalde. Sen kurdun, sen kaldıracaksın.
Ya ne konuşuyorsunuz siz apır sapır ya? Hep bir kaldırırız şimdi zorfayı.
Abi sizin hiç eliniz kolunuz tutmaz mı? Hiçbir işi kendiniz yapmaz mısınız? Kötürümsünüz sanki.
Vah! Ana bitirdiniz kahvaltıyı. İnsan bir haber verirdi.
Sen hiç merak etme benim dünya güzelim. Ben sana şimdi iki tane yumurta kırarım.
Otur Gülistan. Kendi yumurtasını kendi yapar nasıl ki?
Tabii ana tabii de yengem heveslenmişse zar bırakalım yapsam mı?
Evet, heves ettim. Ben hemen yaparım sana. Hem elime mi yapışacak?
Evet, eline yapışacak. Hapishane dedik. GELİNLER gelinliğini bilecek, kaynanalar da ne olduğunu.
Siz gelin değil misiniz? Haddinizi biliyor musunuz? Hadsizler.
Başlarım gelinize de kaynananıza da be, yeter artık şiştim.
<clears throat> Ne oluyor burada? Neyi paylaşamıyorsunuz?
He şeyle karılar kendi aralarında şakalaşırlar baba.
Yok yok, ben bileyim bunların derdini de. Hele bir de siz anlatın bakayım ne oluyor?
Ben şimdi anlatayım benim babam. Gülistan bizim adetlerimizi bilmiyor ya, biz de öğretmek istiyoruz. Ne de olsa kendisi yeni gelin kişisi sayılır.
Tabii tabii, Gülistan benim yeni gelinim oluyor. Siz de eltinize yeni gelinliği öğretin. De haydi.
Yok, bence daha kendini hazır hissetmiyor Gülistan. Öyle değil mi Gülistan?
Yok yok, sen merak etme benim Türkmenim. Ben yeni gelinime güveneyim. Bu sınavı da hakkıyla verecek. Di haydi bakayım, di haydi.
Haydi. Ah Gülistan'ım ah. Yazık oldu bak göreyim mi kız? Vallahi ben seviydim de seni ya.
Ablam ne diyorsun, nasıl konuşuyorsun sanki ben ölmüşüm.
Onun gibi bir şey. Sen artık yaşayamıyorsun.
Evet, yeni gelin. Şimdi seni eğitmeye başlayabiliriz.
Abi ne bakarsınız gözüme öyle dik dik? Neymiş ki bu yeni gelinlik?
Şimdi sen herkeslerden önce kalkacaksın. Herkeslerden sonra yatacaksın. Uyumayacaksın, acıkmayacaksın, durmayacaksın, yorulmayacaksın.
Ay neyse neyse Möteber abla ya.
Ha.
Bence biz en klasikleşmiş yöntemimizle başlayalım.
Anneyle.
<laughs> Yatakları kabartsın.
Kız havalandırma ki. Ziyan etme yünleri.
Gülistan!
Kime diyorum hop? Arkana düşün.
Gelin. Gel. Otur. Otur.
Allah! Ne oldu düzen Gülistan? Yalan.
Melamin miydi o tabaklar? Eskiden vardı çocukluğumuzda.
Sen çeyizin ya ablacığım. İyi durula, iyi durula.
Kız! Suyu boşuna akıtmasana. De haydi hızlı.
En yeni gelin.
Daha.
Daha.
Daha. Daha. Ha, şöyle güzelce sıkıver canım. Aferin. Ha.
Yavaş, yavaş.
Şöyle güzel güzel çizle. Şöyle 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 güzel güzel haydi. Ha? Aferin. Yuttu ha.
Toplaya toplaya. Ay oradan alıyor, oraya savrıyor bu ya.
Ay Veli. Yürü.
Kız böyle toplaya toplaya, öyle sağdan al sola savur olmaz ki canım.
Ha. Ha.
Allah Allah.
Kız güzelsin. Vallahi tek bir leke kalmasın üzerlerinde ha.
Böyle yavaş yavaş ama leke bırakmadan, nazik. Heh. Ağzını burnunu da düzelt. Bu ne bu? Bu ne bu? Bize mi yapıyor bunu böyle?
Bize yapıyor.
Allah Allah. Allah
Ana! Kız! Kız eline dikkat etsen ya sakar.
Takımı bozuldu görüyor musun?
He.
Şimdi yangın var diye bağıracağım. Öldüm bittim be ya.
He, yeni gelinlik ha böyle bir şey Gülistan Hanımcığım. Hepimiz bu yollardan geçtik.
Vallahi gayet iyiydin ha. Elinde bayağı hızlıymış. Ne güzel temizledin yenge.
Vallahi bak ben normalde bir evi tek başıma indirir kaldırırım. Bunca yıldır temizlik işi yaparım. Ben böyle zulüm görmedim.
He yeni gelinlik böyle işte. İşine gelirse.
Gelmez. Aman istemiyorum ben. Yeni gelinlik melinlik istifa ediyorum ben.
<laughs> Ne dedi? İstifa mı edeyim mi?
He değilmiş.
Ana.
Kız Azgül, bu gacılar niye kişner?
Şimdi yeni gelinlik öyle istifa edebileceğin bir makam değil. Eğer kim istifa edeceksen kökten gelinlikten istifa etmen lazım yani.
Ama ben şimdi hem gelin olsam hem yeni gelin olmasam olmuyor mu?
Olmaz. Kocamı boşayacağım diyorsan buyur boşa. O vakit ne yeni gelinlik kalır ne de eziyet canım.
Vay başıma gelenler. Anam bu gacılar benim yuvamı dağıtacak.
He, iyi oldu kız, mutfakta temizlendi işte, dip bucak iyi olsun.